Aman Allah'ım, siz ne yapıyorsunuz böyle? Ayaz, Iraz.
Efendim.
Ne yapıyorsunuz siz?
Oyun oynuyoruz anne.
Ama anneciğim böyle oyun mu olur? Her yeri birbirine katmışsınız.
Ne eğlenceli böyle.
He?
Çok eğlenceli.
E, ama annem eğlenceli de. O, o yavaş.
Çok eğlenceli.
Ama böyle oyun olur mu?
Hı?
Ayaz ne yapıyorsun sen?
Yatak yapıyoruz.
Niye çekyatta yatmak varken?
Böyle de dışarıya yemek yiyeceğiz böyle. Hadi nerede?
Yavaş yavaş yavaş.
Karnımızı çekiyoruz.
Ayaz yapma anneciğim.
Oyuncaklar anne. Gel.
Çok zıplamayın, düşersiniz.
Hadi.
Of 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 of.
Anne, anne, ben, anne ben yavaşlık dedim.
Of yavaş efendim. Aferin. <laughs>
Nerede?
Dikkat et biraz. Evet, biz kafayı yemiş durumdayız şu an. Dışarıya çıkamadığımız için.
Anne, dedim uçtu.
Biraz bozma kızım.
Ben onu soru yapmıştım. Ah. Şaka. Ama anne ben nasıl atlayacağım? Attım mı? Ben üstte yapmıştım. Anneciğim. Bak.
Hop hop. <laughs>
Düşene. Yine düşürdü. Ne? Bile düşeceğim. Bakayım düşecek mi? Oh. <laughs> Yapma Ayaz. Ayaz yapma. Dur, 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 yapma. Dur düşeyim.
Kavga etmeden. Yavaş.
Ayaz.
Dikkat edin, dikkat edin.
Anne ben ne yapmıştım?
Şimdi peki bir şey söyleyeceğim.
Neden?
Burayı toplayacak mısınız yoksa böyle bırakmayı düşünüyor musunuz?
Böyle bırak beni düşünüyorum.
Aa, hiç olur mu?
Hadi daha çok
He?
Oynayacağız. Bu. Anne, anne. Daha çok.
Hop hop hop, bir üstünüze düştü.
Ben de diyordum.
Yavaş yavaş.
Böyle video yapmadık. Bir dakika. Bir, iki, üç.
<laughs> Yavaş.
Ben de hep video diyordum. Eğlence başlayacaktı. Eğlence başlayacaktı.
Kavga etmeden.
Ayaz bunu şunu. Ayaz bunu. Yapmayacağım. Bunu yapmayacağım. Bunu şunu. Yapmayacağım. Bunu şuna koyalım mı? Yok. Koyarsak daha güzel.
Güzel güzel oynayın birbirinize bağırmadan.
Anne. Dede yok şapşal.
Aa, çok yanlış, çok yanlış.
Ya şunu.
Güzel konuşun.
Dede. Olmaz. Dede yapma. Şuna bulundu.
Tamam hadi yeter anneciğim, yeter.
Hayır.
Atlayıp birinizi... Of!
Ne?
Ya Yaz, yapma bir daha öyle bir şey. Hayır tamam.
Abi yapmadım sen.
Hayır hayır. Öyle taklamakla olmaz. Hayır hadi bakayım, tamam yeter, bitti.
Hayır hayır.